Buzlu zemin çok kaygan, dikkatli ol olur mu? Annen ve ben düşüp canını acıtmanı istemeyiz.
Hmm.
Rosie, penguenine sıkıca tutun, tamam mı?
Hmm. Sen pengueni istemediğine emin misin Caillou?
Mm-mm. Hayır, sağ ol anne. Ben kendi başıma öğreneceğim.
Peki, dikkat et.
Oo. Ee, <gasps> Oo. Oh.
<gasps>
Mm, mm, uh, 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 uh. Uh, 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 mm, uh, uh. Anne, yardım et.
Bence penguenle de bir denemelisin Caillou. Başlangıç için. Utanacak hiçbir şey yok burada bence.
Ha? Peki, yardım alabilirim o zaman.
Hmm. Pekala. Tutunmayı bırakmaya hazır mısın Caillou?
Ee, aa,
İyi gidiyorsun Caillou. Sadece penguene tutunacaksın. Tamam?
aa, hmm. Hazır. Ha, ha, ha. Ha. Bak anne, yapabiliyorum.
İşte bu. <laughs> Harikasın Caillou.
Ha. Bu çok zevkli.
Caillou, fırla!
<laughs>
Penguen, zevkli.
Evet. <laughs> Ha. Oh, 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 oh. Oh, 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 bekle. Yapıyorum. Anne, seyret beni.
Vay be Caillou. Nasıl kayıyorsun?
Hey.
Oh. <laughs> Aferin sana.
Hı?
Brrr, ben üşüdüm biraz. Sıcak çikolataya ne dersiniz?
Evet.
Sıcak Chico.
Vay, kardan adam oyunu. Oynayabilir miyiz? Ne olur.
<laughs> Peki Caillou. Hadi bakalım.
Selam, bir oyun oynayabilir miyim?
Hadi Caillou. Bakalım kaç tane kardan adam indireceksin.
Hmm. Hmm.
Şanssızlık oldu Caillou. Şimdi sıra Rosie'de.
Son kar topu Caillou. Yapabilirsin.
Hmm.
Hey! Hey!
Başardık Rosie.
Kardan adam aşağı.
Ha, hey.
Caillou parkta Rosie ile kartopu oynarken çok eğleniyordu.
Hazır ol Rosie, geliyor.
Ama kartopu hemencecik havada parçalanıyordu.
Bu neden olmuyor?
Kartopu savaşının bir parçası olmayı çok istiyordu.
Kar toplarım hemen kırılıyorlar.
Daha sıkı bir şekilde avucunda sıkıştırmalısın ki parçalanmasın. Bak böyle.
Babası çok sağlam bir kartopu yapıp Caillou'ya uzattı ve Caillou bir kere daha denemek istedi.
Annenizi bir kardan adama çevirmek yerine başka bir şey yapmaya ne dersin?
Kardan adam. Oo, buldum. Kardan adam yapalım.
Yay, kardan adam.
Oo, oo, ona havuçtan büyük bir burun ve düğme gözler yapalım.
<laughs> Önce kardan adamın vücudunu yapalım Caillou. Siz şimdi Rosie ile ortaya kar toplayın. Biz de babanla kollar için dal bulalım.
Hey!
Caillou ve Rosie kardan adamları için kar toplamaktan çok zevk aldılar.
Çok güzel Caillou. Şimdi de bu karlardan büyükçe bir top yapalım.
Caillou büyük bir top şeklinden nasıl kardan adam yapacağını anlamamıştı. Sonra bir anda aklına geldi.
Oo, buldum. Sıkı sıkı yapmamız lazım. Aynı kar topu gibi.
Kartopu.
Evet öyle. Sanki kocaman yuvarlak bir kar topu yapmak gibi.
Büyük yuvarlak kartopu.
Oo, kardan adamımız çok güzel.
Düğme gözlü ve havuç burunlu büyük kardan adam Caillou'yu çok mutlu etti.
Çekilin.
Bir anda bir kızak gelip kardan adama çarptı.
Hayır, kardan adamımız.
Gelen Leo'ydu. Caillou kardan adamın bozulduğuna üzülmüştü. Ama Leo'yu gördüğüne sevinmişti.
Oh, selam Caillou.
Leo, ne yapıyorsun burada?
Bak yeni kızağımı deniyorum. Sen de denemek ister misin?
Evet. Anne, baba, biraz gidip Leo ile oynayabilir miyim?
<laughs> Tabii ki Caillou.
Dikkatli olun. Caillou Leo'nun kızağını denemek için sabırsızlanıyordu.
Bu gerçekten kolay. Otur üstüne ve aşağı kadar kay.
Süper.
Tepe ona çok yüksek gözüktü. Caillou oradan kaymak istediğinden emin değildi.
Merak etme Caillou. Düşecek olsan bile kar çok yumuşak, acımayacak. Bak. Bak, hiçbir şey olmuyor.
Bilemiyorum Leo. Ta aşağıya kadar.
Hadi beraber kayalım.
Woo, işte bu.
Uuu, işte bu. Sıkı tutun Caillou.
<laughs> Bu çok iyiydi.
Dedim sana acımaz diye.
Kardan adam.
Caillou kardan adamı yıktığı için üzüldü.
Affedersin Rosie. Kardan adamı yıkmak istememiştim. Hey, buldum. Niye daha da büyük bir kardan adam yapmıyoruz?
Büyük kardan adam.
Evet ve bu sadece senin için olsun.
Yay! Büyük kardan adam.
Yay, kardan adam.
Caillou karla oynayarak harika bir gün geçirdi. Ailesi ve Leo ile olmaktan çok mutluydu.
Tekrardan karda ne zaman oynayacağız? Aa! Kar topu savaşı.
Caillou ve ailesi Noel ağacı almak için orman çiftliğine gitmişlerdi.
Peki buna ne dersin baba? Kocamanmış.
<laughs> Gerçekten çok büyük Caillou. Ve hatta bizim eve biraz fazla büyük. Hadi gidip biraz daha küçük bir ağaç bulalım.
Oh, tamam.
Peki oradakilere ne dersin Caillou?
Bence tam istediğin gibi bir ağacı birazdan bulacağız. Ve sen ve Rosie süslediğiniz zaman tam istediğin gibi olacak.
Umarım.
Bak, ağacı aldıktan sonra süsleri seçmeye gidelim. Ve hepsini sen seç.
Evet, lütfen baba.
Buna ne diyorsunuz çocuklar?
Aç, aç.
Rosie bunu çok beğendi anne. Bence almalıyız.
Güzel. Ben şimdi gidip bize yardımcı olacak birilerini bulayım. Siz de babanla beraber süslemeleri almaya gidebilirsiniz.
Oo, vay! Hadi gidelim baba.
Caillou dükkana koşarak girdi. O kadar çok şey vardı ki nereden başlayacağını bilmiyordu.
Oo baba, bir türlü karar veremiyorum. Süslerin hepsi çok çok güzeller.
Peki, biraz daha sim almamız lazım. Birkaç tane ışık ve ağacın tepesi için bir yıldız. Hadi sen beğendiklerini seç ve sepete koy.
Hmm. Kırmızı, mavi, altın, gümüş. Baba, altın ve kırmızı nasıl?
Bence gayet iyi. Ağacın üzerinde güzel duracaklardır. Peki ya ışıklar? Beyaz olanlar var, renklileri var, yanıp sönenler var.
Yanıp sönen renkli olanlar harika görünüyorlar.
Evet, bence de öyle Caillou. Hmm, son olarak tepeye bir yıldız lazım. Nerede olduklarını görebiliyor musun?
Caillou yıldızın nasıl bir şekli olduğunu biliyordu. Dükkanın içinde yıldızı bulana kadar bakındı.
Buldum baba.
Caillou, sakın bir daha böyle gözümün önünden kaybolma. Heyecanlı olduğunu biliyorum ama her zaman dikkatli olmalısın.
Tamam baba, affedersin.
Önemli değil. Sadece senin kaybolmanı istemiyorum.
Tam aradığım gibi bir yıldız gördüm. Onu almak istiyorum.
Wow, çok güzelmiş. Hadi alalım onu. Eminim ki annen ve Rosie de beğenecekler. Hadi şimdi bunları ödeyip arabaya geçelim.
İyi bir insan anne ve Rosie'ye ağacı arabanın üzerine koymak için yardımcı oldu. Caillou annesine ve Rosie'ye babasıyla aldıkları süsleri göstermek için sabırsızlanıyordu.
Anne, bütün süslemeleri aldık biz. Peki ağaç nereye gitti?
Eve güvenli bir şekilde götürelim diye arabanın üstündeki o torbanın içinde.
Oo vay! Eve gidip süslemek için sabırsızlanıyorum. Şimdi gidiyor muyuz?
Evet Caillou, hadi gidelim. Eve gidince sıcak çikolata içmeye ne dersin peki?
Oo evet, lütfen anne.
Ben kesin isterim.
Kakao.
Ve Rosie de ister. <laughs>
Caillou babasının ağacı yerleştirmesini heyecanla bekliyordu. Ağacı aldıkları süslerle süslemek için sabırsızlanıyordu.
Ops.
Ah canım, iyi misin Caillou?
Evet, iyi. Gilbert, komik kedi. Sen ağacı süsleyemezsin.
Süslere dikkat edin.
Aman tanrım, neler olmuş burada? Buraları oldukça dağıtmışsınız siz.
Pardon anne. Şimdi artık ağacı süsleyebilir miyiz?
Bence bu çok iyi bir fikir. Caillou yanıp sönen ışıkları ağacın etrafına takmaya yardım etti, simlerle süsledi ve dalları süsleri astı. Gilbert bile patisiyle yardımcı oldu. Sadece yıldızı koymak kaldı. Yapar mısın Caillou?
Bence Rosie yapsın.
Ne iyi bir büyük abi oldun sen Caillou.
Vay! Çok harika görünüyor. Bu yaşadığım en mükemmel Noel olacak.
Bugün annesi ve babası Caillou'yu en yakın arkadaşları Sarah, Clementine ve Leo'ya Noel hediyesi alması için alışveriş merkezine götürmüşlerdi.
Vay! Bütün bu Noel süslemelerine baksana anne.
Evet canım, çok güzeller değil mi?
Bir Noel ağacı. Hayatımda gördüğüm en büyüğü galiba. Biz de bundan alabilir miyiz?
<laughs> Evimize sığabileceğini zannetmiyorum Caillou.
Aa bak Caillou, alışverişten sonra Noel Baba kasabasını ziyaret etmeye ne dersin?
Noel Baba orada olacak mı?
Tabii ki olacak. Önce arkadaşlarına hediyelerini alalım. Gecikirsek dükkanlar kapanır. Caillou dükkanların arasında giderlerken kıyafet reyonlarının arasında bir bölüm keşfetti ve acaba bir mağaraya bağlanıyor mu diye merak etti. Hmm, acaba Caillou nerede olabilir?
Bilemiyorum. Eminim ki bir dakika önce buradaydı.
Buradayım.
Hah, buldum seni.
<laughs> Bu güzel şapkayı nereden buldun Caillou?
Tam buradaydı.
Caillou aynada kendine baktı. Şapkanın çok komik göründüğünü düşündü.
Aa bak, kitap reyonu. Belki orada arkadaşların için uygun hediyeler bulabiliriz.
İçeri girdiklerinde Caillou o kadar kitabı bir arada görünce çok şaşırdı. Hepsini okumanın ne kadar uzun sürebileceğini merak etti.
Vay! Herhalde burada yüz binlerce kitap vardır. Merhaba, yardımcı olabilir miyim? Arkadaşlarım için Noel hediyesi bakıyorum. Ne kadar güzel. Okumayı seviyorlar mı? Evet, Clementine okumayı ve resimlere bakmayı çok sever. Arkadaşın çok zeki olsa gerek. Sanırım tam arkadaşın Clementine'a göre bir kitap biliyorum. Bu içinde çok özel resimler olan bir kitap. Bak, göstereyim sana. Vay! Gerçekten bir korsan. İyi değil mi? Onun adı Steve. Steve? Bir korsan için çok komik bir isim. Merhaba de Steve. Selam arkadaş. Anne bak, bana el sallıyor.
Evet.
Ne düşünüyorsun Caillou? Bu sence Clementine için iyi bir hediye olur mu?
Bu harika. Clementine korsanları sever.
Caillou spor bölümündeki topların bütün çeşitleriyle ilgilendi. Her birinin hangi oyun için kullanıldığını merak etti.
Bu top hangi spor için baba?
Bunun oynandığı sporun adı basketbol. Oyuncular topu yerde sektirirler. Bak böyle. Al, sen dene.
Caillou topu babasının gösterdiği gibi sektirmeye çalıştı. Ama göründüğü kadar kolay değildi.
İki elinle yapmayı dene Caillou. O şekilde öğrenmen daha kolay olur.
Vay! Zıp zıp zıplıyor. Peki oradaki küçük top ne için?
Bu beyzbol topu. Yakalaması biraz zor olduğu için oyuncular özel bir eldiven giyerler.
Hazır Caillou? Yakala!
Başardım. Gördün mü?
Evet, gerçekten çok iyi yakaladın Caillou. Arkadaşların beyzbol severler mi?
Hayır, zannetmiyorum.
Bak ben ne buldum Caillou. Caillou o topun ne için olduğunu biliyordu.
Bir futbol topu. Bu Sarah için harika bir hediye olacak. Benim tanıdığım en iyi futbolcu o.
Sayın misafirler, A V M on dakika içinde kapanacaktır. Noel Baba'yı ziyaret etmeye hazır mısın Caillou?
Hayır, hala Leo'nun hediyesini bulamadık.
Leo'nun ailesi Noel bayramını kutlamıyorlar Caillou. Onlar başka bir bayram kutluyorlar. Adı Hanuka. Caillou daha önce Hanuka'yı hiç duymamıştı ama Leo'nun hediye sevdiğini biliyordu ve onu unutmak istemedi.
Hanuka? Hmm. Noel Baba'ya sormalıyım. O ne yapacağımı söyler.
Caillou çok sevinçliydi ama biraz da heyecanlıydı. Noel Baba'yı daha önce hiç yakından görmemişti.
Bak, Noel Baba.
Ho ho ho! Mutlu Noeller! Adın ne senin küçük adam?
Ben Caillou.
Tanıştığımıza sevindim Caillou. Hadi gel bakalım şöyle otur benim yanıma. Hmm, ne istiyorsun bakalım Noel için?
Aslında buraya arkadaşlarıma Noel hediyesi almak için geldik. Clementine'e kabartmalı bir kitap aldık çünkü kitapları ve korsanları seviyor ve Sarah için bir futbol topu. Çünkü o tanıdığım en iyi futbolcu.
Vay, Sarah ve Clementine senin gibi bir arkadaşa sahip oldukları için çok şanslılar Caillou.
Leo için de bir hediye almak istiyordum ama annem onun Hanuka'yı kutladığını söyledi. Ona hala hediye alabilir miyim?
Ho ho ho! Tabii ki alabilirsin. İnsanlar aynı Noel gibi Hanuka için de birbirlerine hediye alırlar.
Caillou Leo'ya da hediye alabileceğini duyunca çok sevindi. Ama bir anda yapılan anonsu hatırladı.
Oo, adam anonsta dükkanlar kapanmak üzere dedi.
Merak etme, ben de sen ve arkadaşın Leo için harika bir hediye var. İşte.
Hey, bu komik şapkayı daha önce görmüştüm ben.
Caillou gözlerine inanamamıştı. Noel Baba'nın elinde Caillou'nun sevdiği komik şapkadan iki tane vardı.
Sağ ol Noel Baba.
Rica ederim Caillou ve mutlu Noeller.
Caillou Noel Baba'yla tanıştığı için çok mutlu olmuştu ve arkadaşlarıyla bir araya gelip yeni hediyeleriyle oynayacağı günü sabırsızlanıyordu.